Dostlarım, ben Batuhan. Bugün sizlerle Rise of Kingdoms nasıl oynanır, oyuna yeni başladım, neler yapmalıyım gibi sorular çok soruluyor. Oyun biraz karmaşık. Klandan arkadaşlar sağ olsun yardımcı oluyorlar. Ondan sonra arkadaşlar, klanda mutlaka paralı oynayan birileriyle klan oluşturun. Aksi takdirde sizin de klanınız biraz şey olacak. Şimdi bir doğrulayalım. Şimdi şu sandık önemli. Şimdi şu kendiliğinden bir doğrulama gelecek şimdi arkadaşlar bize. Seviye 4 Barbarian Baba terbiyecisi görevini verdik. Şimdi evet. Ha, anladım, tamam. 1 2 3 ve böyle olacak. Evet, yaralarımız var. Hemen onları iyileştirelim. Yoksa ölmesinler. Ağır yaralar hemen iyileştir. 16 birim yaralarımız var. Şu an T4, T5 askerleri falan açamadım. Daha T1'deyim arkadaşlar. Ben de yeni başladım oyuna. Hesabım sıfır hesap olduğundan dolayı yeniden başladık. Şimdi şunu bir genişletelim öncelikle. Atları, okçuları, atlı eğitim, pardon. Atlı eğitimine başlıyoruz. 2 saatlik şey var. Şimdi 8 saatlik hızlandırma varmış bizde.
Şimdi araştırmaya girelim. Hızlıca seviyemiz. Şu taş işçiliği çok önemli. Ben şu an bundayım ama akademi 9 seviye istiyor benden. O zaman askerileri bir bakalım. Evet, şuna bir şey yapalım hızlıca dolsun.
Your management capability. Siege workshop is now available in the building list. We should manufacture some siege units to help our resource gathering.
Şu an seviye 8'deyiz. Bu arada kalenizi de geliştirin arkadaşlar. Kalenin gelişmesi çok önemli. Seviye 3 birlik merkezi. Bu da önemli tabii ki de. 60 dakikalık hızlandırma. Şimdi şuna bir kullanalım çünkü birlik merkezini yükseltmem gerekecek. Bunun için de bir yardım lazım. Üçüncü seviye geçit Iga'yı bir saniye arkadaşlar. Şu Uzri krallığını ya bizim krallığa dön ya. Evet, şimdi şu birlik şeyini araştıralım. Ay, yükseltelim arkadaşlar. Çok pardon. Dilim sürçtü. Şimdi bunu yükseltelim. 10 dakika. 5 dakikada şöyle verelim. Tamam, bunları yükseltiyoruz. Bunu sonuna kadar yükselt abi. Fulle. Fulle neredeyse. Neden biliyor musunuz mu? Tamam.
Seviye 5 barbarlar diyor. Bunları öldürmek için biraz daha gelişmemize ihtiyacımız var. Evet, şimdi ikinci gün ekip çalışmasına girelim ve şuradaki ödüllerimizi bir alalım. Lazım olacaktır çünkü bize. Ögelerimiz var. Gene şimdi diğer diyelim. Ve evet, altın anahtarımız da gelmiş. Evet, kullan diyelim. Hızlıca açalım. Her zaman öyle vermiyor arkadaşlar. Komutan vermiyor yani sandıktan. Yarın bir şey açacağım. Yine bir sandık açacağım. Pekala. Saldırı. Şimdi şu yükseltmeyi yaparım. Şimdi şunları yükseltelim arkadaşlar. Şu birliğinize de bakın ara sıra, yardım isteyen var mı? Şu an yok. Ordumu büyütüyorum arkadaşlar. Benim bu kadar çok yardım istememin sebebi budur yani. Aha, iki tane verdi şu an altın şey. Altın iki tane verdi altın anahtar. Bir tane açarım.
Lidé jsou monstra a já je zabiji všechny.
Aa, Sarka örümceği. Destansı gelmedi ama olsun.
Komutanlara bakalım arkadaşlar.
Chtěl bys trochu medoviny?
Neymiş? Salka. Büyü yapabiliyormuş. Şu an beni pek ilgilendirmiyor.
Iam in manibus meis est.
Şöyle destansı komutanlar falan çıksa aslında onları koyabilirim diye düşünüyorum. Şöyle bir tekrar eski gücüme geri dönmek adına hızlıca araştırmaya devam etsin. Keşiflerimiz de var, hala devam ediyor. Onun haricinde bir saatlik hızlandırma vardı ya. Şimdi 5 dakikada şöyle koyalım. Ve yine çünkü arkadaşlar ben bunu niye sürekli yükseltiyorum? Bir sebebim var benim. Aslında sürekli yükseltmek istemiyorum ben de. Fakat yükseltmem lazım ki duvarı şeyi yükseltebileyim. Onu çok hızlıca yükseltmem lazım. Tamam, şunu bir yükseltelim. 8. seviye duvar istiyor. Duvarımı 7. seviye fakat han 7. seviye. Bu sefer de taş ocağını istiyor. Taş ocağını yükselteceğiz. Evet. Evet arkadaşlar. Şu depolama sorununu bir çözeyim ben öncelikle. Depolama alanı azalıyor sorununu. Bir çözüm bulayım. Geçici dosyaları şöyle bir silelim. Şöyle bir sil diyelim. Temizlensin. Çünkü depolamada yer açmak önemli. Şu an videoyu daha temiz ve kaliteli çekebilmem için depolamamda yer açmam çok önemli. Ve ayrıca şunları da bir silelim arkadaşlar, temizleyelim. Ve ayrıca arkadaşlar benim eski şeyimden kalan birkaç video var. Onları tabii ki de şey yapmayacağım, silmeyeceğim fakat Mesela burada bir şeyler silebilirim. Kafa topu 2'yi sileceğim. Veyahut da kafa topu kalsın. Dur şunu sileyim. Sandbox stratejiyi sileceğim arkadaşlar. Kafa topunu kalsın. Ondan sonra kafa topunu şöyle eski haline getir. Şu ikisine tümünü seç diyelim. Ve sil diyelim arkadaşlar şuradan. Şunu şuraya al. Oyun klasörünün içine oyunları oluşturdum. Ondan sonra şu Happy modu silelim. Gereksiz gibi gözüküyor artık. Ondan sonra Discord kalsın. Lazım oluyor. Evet, şimdi şu Happy modu da bir sil. Ve tamamdır arkadaşlar. Rise of Kingdoms'a geri dönebiliriz. Şimdi oyun böyle ilk başta biraz duraksayacaktır. Siz hiç aldırış etmeyin. Geri bağlanacak zaten. Tam yazacaktım ya. Evet, şu şeyi şimdi yazarım şuna. Bak. Yazamıyor işte ya. Hı.
Evet arkadaşlar. Ya şunu şey yapmayalım. Ha, ben de sandım bir anda krallığa saldırı yapıyorlar. Yonca'ya bir şey işaretlemişler. Şu an ona bakacağım ama öncelikle şuradan bir şey almam lazım. Herman heykeli. Vay Herman Garaj. Ha, doğru, 3 tane açabiliyoruz. Şimdi o zaman bilgiye bakalım. Şimdi bunları eğitelim hızlıca askerlerimizi burada. Şimdi ondan sonra başka yapacak tarlaları yükseltmek kaldı. Hızlıca bunları da yükseltelim. 9. seviye belediye binası da duvarı istiyor bizden arkadaşlar, biliyorum. Duvarı isteyecek. Fakat öncelikle şu maden ocağını bir şey yapalım. Hı.
Şu VIP'e bakalım arkadaşlar. Ara ara buna da bahsedeceğim. Şimdi bu VIP'te de önemli şeyler var tabii ki de. Mesela her gün ücretsiz şu ücretsiz sandıkları alın. Bu özel ayrıcalıkları almayın arkadaşlar. Onu almayın. Bu ücretsiz olanları alın sadece, yeterli olur sizin için. Zaten gene ikisi de aynı şeyi veriyor. Bakın T5 asker arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Araştır diyorum şimdi hızlıca. Binicilik Akademi 9 seviye istiyor bizden. Evet, buna da artık yarın şey yapacağız herhalde. Şöyle 5 saate kadar indirelim en azından. Ne bu 15 dakikada şey yaparım. Demir işçiliği. Şu da önemli arkadaşlar, demir işçiliği. Sizin kılıçlarınızı, ekipmanlarınızı falan onlar belirliyor yani. Şöyle hızlandıralım şöyle bir eğitimi. Eğitimi hızlandırmak da şart var.
Evet arkadaşlar.
Hostis etiam victoria non ex scuto, sed ex gladio evenit.
Evet arkadaşlar. Öf, yine oyundan atacak arkadaşlar. Neyse zaten gerekli olan şeyleri gösterdim. Gelişmeniz gerekiyor bu oyunda. Olabildiğince çok gelişirsiniz. Sizin için o kadar iyi arkadaşlar. Oyunda çok gelişmeniz gerekiyor yani. Ben oyunu oynadım. Oyunu da güzel buldum. Yüklemek isteyene tavsiyemdir. Şimdi sizinle daha sonra görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, kanalımın ismi Batuhan Fahrettin Duman Strateji Oyun Kanalı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de ikinci kanalımın ismi de Batuhan Fahrettin Batuhan Duman veyahut da Batuhan Fahrettin Duman iki şekilde yazıp beni bulabilirsiniz. İkisinde de çıkıyorum arkadaşlar. Yani pembe şekilde olan üstünde beyaz B, beyaz büyük B ve pembe resim, pembe şekilde olan bir şey var. O benim işte. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın bildirimleri açıp da. Şimdi görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.